Biz TOYBOX açıyoruz.
Bakalım içinden ne çıkacak?
İlk sıradan başlıyoruz.
Başla bakalım. Ben umut ediyorum ki bu sefer güzel şeyler çıkacak. Geçen sefer çok güzel şeyler çıkmıştı.
Geçen sefer de müzik kutusu çıkmıştı.
Afra sen de aç bakalım. Sen de öyle durma.
Tamam.
Al aç bakalım sen de. Evet, müzik kutusu çıkmıştı.
Onu da
Geçen sefer de müzik kutusu çıkmıştı.
arkadaşlar şöyle bir
Ne çıktı? Bu bizde vardı. Anahtarlık gibi bir şey bu. Okul çantasına takılabiliyor.
bana vardı. Bana vardı.
Senin vardı evet. Hani sen açamıyor musun?
Evet. Açamıyorum.
Defne'yi Afra'ya da ver. Afra da açsın.
Tamam.
Onu Afra'nın. Afra açsın. Ben açıkçası bu oyuncağı çok beğenmedim arkadaşlar ya. Vallahi baksana bu ne ya?
Ben onu arkadaş etmek istiyorum.
Bunun amacı ne ya?
Ben onu arkadaş etmek istiyorum.
Nasıl bir? Tamam, seninkiyle arkadaş olsun. Bu seninkiyle arkadaş olsun. Şurada şöyle.
Arkadaşlar sıra kırmızıya geldik.
Heh. Göster. Açıyoruz. Afra da orada açıyor. Defne de burada açıyor. Tüm ışık hızıyla. Öyle mi? İçinde bir şey var kesin. Güzel bir şey var içinde kesin. Sakız hepsinin içinde var zaten Afra.
Açamıyorum arkadaşlar.
Çek bakayım şunu kızım. Çek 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 çek. Açtık arkadaşlar.
Ellerim yağlı, yağlı.
Ha sen açamadın mı?
Ellerim yağlı.
Arkadaşlar
O yüzden çiğ dedim ya arkadaşlar.
şöyle bir
Yağlı ellerim.
şöyle bir sihirbaz çıktı.
Ama sihirbaz çıktı zaten.
O da bizde vardı ya. Arkadaşlar ya. Bizde olanlar çıktı ya. <laughs>
Bizde. Bende vardı sihirbaz.
Sen beğendin mi ki?
Sihirbaz bende vardı.
Evet, sihirbaz bizde vardı ya. Keşke daha güzel şeyler çıksaydı.
Evet.
Ben hiç beğenmedim.
Hı.
Ha, burada çıkıyor Afra. Ha, bu da bizde vardı. Hep aynı, hep aynı arkadaşlar ya.
Hep aynı.
Bu da vardı bizde. Bu da su şeysi.
Bende de vardı. Sende vardı Defne Sen de vardı.
Sürahisi. Evet, mavisi bizde vardı bunun ya. Kaç tane hepsi aynı ya.
Evet.
Kapat arkadaşlar ya. Beğenmedik işte. Değil mi?
Evet. Evet.
Neyse bir daha tekrardan alırız. Yine sonra tekrar çekeriz. Bu sefer bakalım neler çıkar. İçinden kim bilir belki de ses kayıt cihazını buluruz.
Pembesini alalım.
Pembesini sen al. Bu sefer sen pembesi. Bunların içinde pembe yoktu galiba. Sarı vardı, mavi vardı, kırmızı vardı. Değil mi? Pembesi, yeşil.
Hiç güzel bir şey yok.
Ha, hiç güzel bir şey yok ya. Bu ne ya?
Müzik kutusu yok.
Aa, müzik kutusu geçen sefer çıkmıştı ama güzeldi. Böyle açıyorsun, müzik çalıyor, kapatıyorsun. Ay, neyse bir dahaki videomuzda gene çekeriz.
Böyle.
Arkadaşlar bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Görüşürüz.